Teknisyenimiz size eğer bir pompa önerdiyse bunun sebebi şudur. Basıncınız 3 barın altındadır. Ya giriş basıncınız ya da alt basıncınız. Giriş basıncı nedir? Alt basınç nedir? Giriş basıncı herhangi bir musluğunuzu, sadece bir musluğunuzu açtığınızda ölçülen değerdir. Alt basınç ise bir musluğunuz açıktır. Bir başka muslukta açıldığında elde ettiğimiz değerdir. Şöyle düşünün. Basınç problemi varsa bir evde yaşamışsınızdır belki de. Basınç problemi varsa siz duş alırken birisi bir lavabo musluğu açtığı zaman duştaki su azalır ya da kesilir. Bu işte basınç problemi demek. Eğer sizin evinizde ölçülen değer giriş basıncınız 3 barın altındaysa ya da alt basıncınız 3 barın altındaysa size pompa öneririz. Burada pompa tercih edip etmemek müşterinin kendi tercihine kalmış. Konforunu arttırır ya da ben bir kullanayım. Eğer ergonomimi, konforumu etkiliyorsa ya da cihazın su üretmesini azaltıyorsa o zaman taktırayım diyebilirsiniz. Çünkü pompa sizin şebekenizin cihazı beslemek için yeteri kadar basıncı üretememesinden kaynaklı öneriyoruz. Yeterli basıncı üretemediği için pompayla biz takviye yapıyoruz ve membrandan suyun geçmesini sağlamak için pompa takıyoruz.